Sayın Demirel, Sayın Tansu Hanım, bak bu pamuğun haline bakın. Bize su gönder, su, su. Bu pamuğun haline bak.
Ekolojik dengenin bozulması iklim şartlarını olumsuz etkiliyor. Güneydoğu çiftçisi aşırı sıcaklara yüzyıllardır yağmur duasıyla çözüm arıyor.
Allahümme eskina gaysen muğisa.
Ortalığı kasıp kavuran güneş yerini şiddetli yağmura bırakınca toprağa tohum atamayan Harran köylüsü bu kez güneş duası için el açmıştı.
Güneşli günler ver ya Rabbi. Bu Fırat'ın suyu hayırlı olsun ya Rabbi.
Ve yağmur duası bu kez Trakya'nın kurtuluş umudu oldu. Kuraklık nedeniyle zor durumda kalan Edirne'nin Lalapaşa ilçesi Sinan köylüleri yağmur isteyince önce camide mevlüt okuttu. Vatandaşlar daha sonra çevre köylerden gelen üreticilerle birlikte yağmur duası için el açtı. Duaya Lalapaşa Kaymakamı Ünal Kılıçaslan'la çok sayıda ilkokul öğrencisi de katıldı.
Ammen tabaka. Allahümme eskinel gays ve la tec'alna minel kanitin. Allahümme inne haza bil biladi.
Sinan köyü halkı şimdi kuraklıktan çatlayan toprakların yağmura kavuşacağı günü iple çekiyor. Geleceğe ilişkin yorumlarıyla hep gündemde kalan medyumlar zaman zaman televizyon ekranlarında da tartışmaların baş aktörü oldular. Vatandaşların sorunlarına çare arayan medyumlara son olarak Samsunlu ev hanımı Sevgi Ateş katıldı. Medyum Sevgi, vergi karnesini çıkarıp tabelasını asarak medyumluk yapmaya başladı.
Aldığım zaten cüzi bir miktar. Halkımızın sömürülmesini de istemiyorum.
Medyum Sevgi'nin ilk müşterisi merkezin açılışını yapan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Muzaffer Önder oldu. Medyum Sevgi şimdi bürosunda Samsunluların geleceğini okuyor.
Üç ay içerisinde bir, belirli bir sıkıntıyla baş başa kalmışsın. Ve bu sıkıntıları altı ay içerisinde atacaksın.
Medyum Sevgi Türkiye'nin geleceği için de olumlu konuşuyor.
Ki Türkiye'miz çok bir parlak olarak gördüm. Bir savaş alemine girmiyor. Çok ileriye dönük gördüm.
Peki siyasileri gelecekte neler bekliyor?
Sayın Mesut Yılmaz'ı Cumhurbaşkanı olarak algılamıştım. Tansu Hanım aklanacak. Onu defalarca iddiayla söylüyorum. Erbakan için, için ben ufuklarda herhangi bir şey göremedim efendim.
Bakalım Medyum Sevgi'nin tahminleri tutacak mı?
Bakayım, karşı geldi. Torosların gülü geldi.
Toros Dağları'nın zirvesi kış boyunca yağan kar nedeniyle beyaza büründü. Kar yağışının yüksek kesimlerde fazla oluşuysa en fazla bu işin ticaretini yapanları sevindirdi.
Beyefendi buyurun, bir yiyen bir de geliyor. Buyurun beyefendi, buyurun.
Ve Çukurova'da yakıcı yaz sıcaklarının başlamasıyla birlikte Adana'da her yıl olduğu gibi kar ticareti hız kazandı. Torosların zirvesinden topladıkları karları kamyonlarla kente getiren kar tüccarları sokaklarda bağırarak vatandaşları serinletmeye çalışıyor.
Kar güzel, kar güzel.
Toroslardan kamyonuyla getirdiği karları satmaya çalışan Pozantılı Mehmet Kılıç ilgiden memnun.
İki günde bir kamyon satıyorum. Üç günde bir kamyon diyebilirim ki bu benim dördüncü kamyonum oldu.
Evet, Adana sokaklarında şimdi kar satıcılarının sesleri yankılanıyor.
Buyurun, bir yiyen bir geliyor. Buyurun beyefendi, buyurun, buyurun efendim.
Evet, bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonu sonunda Fenerbahçe krallığını Van'da ilan etti. Ligin son haftasına kadar soluk soluğa yaşanan mücadelenin sonucunda Fenerbahçe, Türkiye Ligi'nin en iyi takımı olduğunu üç sıfırlık net bir skorla kanıtladı. Maç sonrası Fenerbahçe taraftarıyla sevinç yumağı oluşturdu. Fenerbahçe yöneticileri de başta Başkan Ali Şen olmak üzere bu sevinç gösterilerine katıldılar. altı sene sonra kazanılan şampiyonluk İstanbul'da büyük bir organizasyonla kutlanacak.